Benim yüzümün bir benzeri dünyada yok. Şimdiye kadar da gelmemiş. Benim hücremin benzeri yok. Herkesin hücreleri öyle. Hatta vücudumuzun hücrelerinin her biri diğerinden farklı. Kur'an bilimin kabul ettiği evrime karşı mı? Bilim asla evrimi kabul etmez. Evrim sadece bir teoridir, o kadar. Ya şimdi şöyle bir düşünün. Allah her şeyi o kadar mükemmel yaratmış ki ve her şeyi farklı yaratmış. Ben şimdi bu cep telefonunu açabilmek için kendi yüzümle bakıyorum. Benim yüzümde, benim yüzümün bir benzeri dünyada yok. Şimdiye kadar da gelmemiş. Benim hücremin benzeri yok. Herkesin hücreleri öyle. Hatta vücudumuzun hücrelerinin her biri diğerinden farklı. Allahü Teala bu Haşr suresinin son ayetinde bu özelliğini el-bari ediyor. Yarattığı her şeyi farklı yaratıyor. Böyle bir yerde evrimden söz edilebilir mi? Yani şöyle yavaş yavaş oluşmuş oluşmuş da şu olmuş bu olmuş. Bunun tek sebebi insanı tanımamaktır. İnsan diğer canlılardan ruhuyla ayrılır. Ruh bedenin bütün organları oluştuktan sonra ana rahminde vücuda üflenir. O ruhu doğru anlayabilmek için şöyle işte elimde telefon var. Bu telefonun bir maddi yapısı var, elektriği var, her şeyi var içerisinde. Bir de bu telefonun işletim sistemi var. İşte ruh vücudun işletim sistemi gibidir. Bu telefonu diğer elektrikli aletlerden ayıran tek şey o işletim sistemidir. İşte insanı da diğer canlılardan ayıran tek şey ruhudur. O ruh bu işletim sistemi gibi vücuda üflenir. Uyurken o çıkar, uyanınca tekrar girer, ölünce ruh çıkar. Kabirde sadece kişinin kemikleri ve eti kalır. Et de bir müddet sonra tamamen toprağa dönüşür. Kemikler de un ufak olmaya başlar. Ama ruh kalır. Ruha hiçbir şey olmaz. Tıpkı bu bilgilerin bilgi işletim sisteminde korunması gibi. İşte insanlarda ve cinlerde olan bu ruh bilinmediği için bu evrim gibi şeylerle insanlar şey yapmaya çalışıyor. Ben mesela Avrupa'da, Rusya'da yaptığım seminerlerin büyük bir bölümünde bana hep ruh sorulmuştur. Ruhu bilmediğiniz zaman insanı bilmek gerçekten imkansızlaşıyor. İşte ondan kaynaklanıyor. Yoksa hiçbir bilim adamı evrimi bilimsel olarak kabul etmez.